Yeni bir videodan merhabalar. Bugün sizlerle bu dolabımı düzenleyeceğiz. Ee, şöyle evlilik sebebiyle farklı bir kıtaya taşınacağım için buradaki eşyalarımı minimum seviyede tutmayı planlıyorum. Yaza kadar beni idare edecek. Zaten yazlıklar bazaların altında. Ee, kışta böyle hani hepsini giymiyorum. Zaten evden çalışıyorum vesaire. Bu dolabı bu şekilde minimum seviyeye indirmeyi düşünüyorum. Dolapta hiç giymediğim, aldığım ama işte bedeni olmayan tüm ürünleri de dolap hesabıma yüklüyor olacağım. O yüzden burada beğendiğiniz bir ürün aşağıya koyacağım linkten de ulaşabilirsiniz. Saat altı buçukta bu videoya başlıyorum. Umuyorum hava böyle çok karanlık olmadan da bitirmiş olurum. Hazırsanız hadi gelin başlayalım. Öncelikli olarak bu e, en önemli şey pantolon, kazaklar. Burada kıyafetlerimin bir bölümü var. Diğer bölümlerde odalara dağılmış bir şekilde. O yüzden önce kazaklarla başlayalım. Ondan sonra pantolonlara, ondan sonra da ev giyimine gelelim. Öyle sıra sıra gidelim. Şimdi kazaklarla başlayalım. Şimdi benim mesela böyle bir e, ceketim vardı. Keten bir ceket. Geçen sene Zara indiriminden almıştım. Mesela bunu bahara doğru da e, giyebileceğim, hani daha sonrasında da yurt dışına götüreceğimi düşündüğüm bir parça. O yüzden bu kalsın. Mesela bunu hiç giymedim diyebilirim. Şöyle e, ilikliyim. Bunu İpek Yol'dan almıştım. Şöyle göstereyim. Önü böyle saten. E, kolları bu şekilde, bilmiyorum çıkıyor mu kameradan ama çizgi desenli. Gerçekten çok joker bir parça ama artık benim için çok fazla şey oldu. O yüzden bunu böyle ayıracağız. Ve gelelim. Ay, burada bir karışıklık oldu. Böyle bir süveterim var. Bir dönem çok popülerdi bu süveterler ama ben hiç giymediğimi fark ettim. Gerçekten hiç giymiyorum. Ee, şöyle, bunu da H and M'den almıştım. Şöyle bir süveter. Gerçekten hiç giymedim. Bir kez giydim galiba. Onun dışında da hiç giymedim. Yani kullanışlı bir şey. O yüzden e, bunu göndereceğim. Ve bu olay bir. <laughs> Bunu hiç giymedim. Fakat bunu neden giymedim? Ben bunu aldım. Aldıktan sonra okulda bir arkadaşımın mezuniyeti vardı. Sonra mezuniyete gittim. Ama hani şöyle bir şey. Yani ben yirmi beş yaşındayım ama otuz beş yaşında giyilmesi gereken şeyleri giyiyorum bence. Ee, genel olarak mizacım böyle. Yani sadece kıyafet olarak değil, genel olarak mizacım böyle. Neyse ben bunu aldım. Dedim ki ya ben bunu çok güzel işte giyerim jeanlerin üstüne falan böyle. Sonra ben mezuniyete bir gittim. Mezuniyette böyle birinin annesi, kızıl saçlı. Bir baktım kadının üstünde bu var ve böyle kırk beş yaşında falan, daha da yaşlı olabilir e, o abla teyze. Sonra dedim ki Ebrar bu yaşına çok fazla, yani bunu neden aldın? O yüzden hiç giymedim ve bence bunu giyebileceğim bir ortamda hiç olmadı. Böyle şurasını bağladığınız zaman Şöyle göstereyim. Burasını böyle bağladığınız zaman aşırı güzel oluyor. Gerçekten hiç giymedim. Ama eğer böyle otuz otuz beş yaşlarınızdaysanız çok güzel, hem işte hem de özel bir şeyde giyilebilecek bir parça. Şimdi bir tane ay şu kazağım var. Bir dakika, bu kazağımı şey yapalım. Evet, bu kazağımda elimin yine hiç gitmediği, çok basic ama elimin hiç gitmediği kazaklar arasında. O yüzden bu da dolap hesabına yüklenilecek. Daha sonrasında mesela şöyle bir kazağım var fakat ben bunu gerçekten çok giyiyorum. O yüzden beni baharda da kurtaracağını düşünüyorum. O yüzden bu kalacak. Bu hırka geçen sene bunu var ya indirimde yakalamak için çok büyük bir çaba sarf etmiştim. Hiç giymedim. Ee, neden bilmiyorum ama altına uygun yani böyle bir kombin yapamadım. Ama bunu vermek istemiyorum. Bence ben bunu bir kombin yapayım. Eğer olmazsa dolap hesabına yüklüyor olacağım. Evet, gelelim bir diğer kazağımıza. <laughs> Bunu da toplasanız bir kez giymişimdir veya giymemişimdir. Sebebi de yine bunu da nasıl kombinleyeceğimi bilemediğim, emin olamadığım için. Yoksa renkleri, içindeki kahveler ve maviliklerle, jeanlerle de kahverengi pantolonlar da çok güzel oluyor. Fakat ben jean sevmiyorum. Kahverengi pantolonu da birazdan şimdi şu dağınıklığın arasından bir tane çıkartacağım. Ama yani bu da gidecekler arasında çünkü elim hiç gitmiyor. Evet, Pinterest'te gördüğüm <laughs> bir kombini yapmak için Trendyol'dan bu galiba Bianco Lucchi diye bir e, marka. Gerçekten Pinterest'te gördüğüm için e, almıştım ama hiç giymedim. Yani gerçekten hiç giymedim. O yüzden artık e, bunun da gitmesi gerekiyor. Evet. Bu kazağı bırakacağım. Bunu ben Massimo Dutti'den almıştım. Böyle baklavalı bir kazak. Ben bu kazağı hala çok seviyorum. Bunun kombini de alt parçası olarak var. O zaman ben takım almıştım. Pantolon zamanı gösteririm ama pantolonun paçası böyle kısa bir paça. Yani dizin altında gibi bir şey. Daha uzunu. Bu havalarda pek giyilmiyor ama bahara doğru hani biraz daha havalar ısınıp ama yine böyle soğuk olduğu zamanlarda takım olarak bunları giyeceğim. O yüzden bu da kalsın. Ay bir dakika, bu kalıyordu, pardon, yanlış koyduk. Bu, bu yine basic İpek Yol'dan aldığım bir kazak. Bunu kullanıyorum çünkü ince olması bence kapsül gardırop kısmında da çok işe yarayan bir şey. Ee, ama şöyle bir şey var, ben bunu giyiyorum, ben bunu giyiyorum dersem çoğu şey kalacak. Yok yok, tamam. Şu ikisini hızlı hızlı geçiyorum. Bunu İpek Yol'dan almıştım. Böyle krem rengi, kolları hafif yarasa gibi geliyor ve bir tık uzun. Bence kombinlemesi gerçekten çok güzel bir tonu var. Çok güzel ama dediğim gibi bu kadar kazak.
Daha diğer odalarda da var. O yüzden bunu da vereceğim. Keza ben bu kazağımı da çok seviyorum. Bunu da Trendyol'dan almıştım ama gerçekten Trendyol'un kaliteli parçalarından bir tanesi. Ama artık buna da veda ediyorum çünkü iki tane böyle Mango'dan renkli, artık renk kısmına gittik. Bu arada benim dolabım, ben Başak Burcu'yum. Dolabım o yüzden renklere göre dizilidir. Hani krem rengi, renkliler, siyahlar şeklinde. O yüzden bu videoda biraz o şekilde olacak. Bu iki tane kazak, şu ince bir kazak, baharlık, beni kurtarabilir ilerleyen dönemlerde. Bu da bir deri pantolonumun üzerine aldığım bir hırka. Bu ikisini çok seviyorum. Benden sonra kız kardeşim giyeceğini düşündüğüm kazaklar arasında. Gelelim bu iki tane kazağa. Bunlar yine bu da Pinterest'te görüp yaptığım bir kombinde. Bu da yine bir eteğimin. O eteği sattım. O yüzden bunun da çok kalmasının bir manası yok. O yüzden bu ikisi de gidiyor. En çok zorlayacaklardan bir tanesi siyah. Sizi şöyle biraz daha yakına alayım. Şimdi siyahlara gelecek olursak da bu antrasit bir gömlek. Gerçekten bu çok güzel bir parça ama dediğim gibi bundan daha göreceksiniz. Hatta onları da göstereyim. Aynı tonda ve aynı gömlek şeyinde bunu Zara'dan almıştım. Ay gözükmüyor. Bunu Zara'dan almıştım. Bunu onunla aynı ton. Bir tane daha vardı sanki öyle bir gömleğim. Ama bulamadım şimdi. Ama neyse, bu gömleklerden twist olanını, bu önü fermuarlı olanını da dolap hesabına yüklemeye karar verdim. Ama bundan bir tane şu Zara olan kalabilir. Sonrasında böyle bir gömleğim var. Ben bunu dolaptan almıştım. Böyle üzerinde nakışlar var ve ben bu etamin ve kanaviçelere bayılırım. Fakat burada birincisi bu İstanbul için çok kalın. İkincisi böyle kumaşı kaşındırıyor. Ama bu bunun kalmasını istiyorum çünkü benim bunu giyeceğimi düşünüyorum bir gün bir rivayet. Bunu da yine Zara indiriminden aldım. Bunu da kombinledim. Baharlık bir parça, o yüzden kalacak. Ya bu şey benim erkek arkadaşımın bana aldığı ilk doğum günü hediyesiydi. Böyle boğazlı bir kazak. O yüzden bunu zaten vermiyorum. Evet, gelelim şurada iki tane gömlek var. Birincisi kot gömlek. Bunu maviden almıştım. Diğeri de İpek Yol'un bir gömleği. Gerçekten ikisini de hiç giymedim. Çünkü şunu fark ettim ki kot gömleklerden nefret ediyorum. Bence bazı kıyafetlerin enerjileri var. Bu kot gömleği de hiç giymedim. O yüzden bunların ikisini de dolapta satacağım. Benim size dediğim o gömlek buydu arkadaşlar. Aslında bunu bırakırım. Evet, bir dakika. Bunu bırakıyorum. Diğer şu şeyi koyuyorum. Zara'nın şu antrasit olanını koyacağım. Böyle çok seviyorum bunu. Hani hiç giydim mi derseniz giymedim ama bu da gidecek. Zaten bu da e, termal bir şey. Soğuk zamanlarda beni kurtaracaktır diye düşünüyorum. Şimdi şuraya gelecek olursak.
Şimdi burası biraz dağınık. Çünkü burada bir sürü pantolonlar var. Hemen gösteriyorum bu pantolonları. Ya bu pantolonlar zamanında gerçekten çok beğenerek aldım ama e, boyum bir yetmiş üç ve çok günlük hayatımda topuklu kullanamıyorum. Çünkü bir de böyle hani beş santim topuklu giysem bile yani boyum kaç oluyor ve rahat da edemiyorum. O yüzden bu pantolonlar da öyle. Mesela bu çok güzel bir pantolon. Böyle yüksek bel bir pantolon. Ee, eğer mesela yani hiç giymedim şu pantolonu ama mesela daha işiniz kurumsalsa e, gerçekten çok kurtarıcı bir parça olacaktır eminim. Böyle lacivert pantolonlar. Gerçekten hiçbirini giyemedim. Yani hepsi de gidiyor. Şimdi kazak kısmı hallice bitti. Bu şekilde kaldı. Ee, bunlar üzerinden de eminim. Hatta şunu da şey yapayım. Bunu da verelim. Şimdi sizi bayağı <laughs> aşağıya aldım. Şimdi bu kısmı şöyle anlatayım. Burada aslında çok da ayıklanacak bir şey yok çünkü ben bunları ayıkladım. Ama yine de birkaç tane parça var. Yani gitmesini istediğim, giymediğimi düşündüğüm. O yüzden önce şunlardan başlayalım. Şu pantolonum benim böyle Eminönü falan pantolonum. O yüzden o kalıyor. Bu da onun siyahı zaten. Zara'dan böyle bir pantolon almıştım indirimde. Çok beğendim aslında ama bana paçası çok uzun geldi. Yani e, çok kısa geldi pardon. Paçası çok kısa geldiği için. E, bilmiyorum, boyu daha şey olan birine gidebilir. Gerçekten etiketi duruyor üstünde. O yüzden bunu da vereceğim muhtemelen. Evet, bu pantolon gidiyor. Böyle kenarında siyah, e, beyaz çizgileri var. Bu pantolonun çok anısı var. Gerçekten çok da seviyorum bu pantolonu. O yüzden vermek istemiyorum çünkü baharda çok giyeceğimi düşünüyorum. Koltuklarda bir ayrım yapmayacağım çünkü zaten onları geçen de ayırmıştım. O yüzden şuradakileri bir ayrım yapacağım. Pantolonun bana bedeni olmuyor. Gerçekten çok güzel bir pantolon ama ben bunun iade süresini geçirdiğim için Mango'ya iade edememiştim. Ve böyle biraz bana dar geliyor açıkçası. <laughs> O yüzden bu da gidiyor. Dolabın e, bu kısmını hallettik. Karar verdik. Şimdi bunları gelin birlikte dolap hesabına yükleyelim. Öncelikli olarak şöyle bir asalım. Dolap hesabını bilmiyorum. Ee, mesela sanırım Türkiye'de kitle yine ikiye ayrılmış bir durumda. Biri dolap hesabını çok kullanıyor. Biri de gardıropsu çok kullanıyor. Gardıropsu hiç kullanmadım. Dolap bana daha şey geliyor. Bir de dolabı en son Trendyol satın aldı ya. Bilmiyorum. Orada da bana daha şey geliyor. Şimdi ürünleri yükleyelim. Önce şunu yükleyelim.
Gerçekten şu detayları girmek biraz dolapta şey. Mesela en çok dolap hesabında beni yoran şeylerden bir tanesi bu pantolonları denemek. Böyle oluyorum yani. Gerçekten hiç sevmiyorum. Neyse ben şimdi bunları, pantolonları yükleyeceğim. Ama gelin önce şu ortaya bir girelim. Ortadan da kazaklar çıkacak. Hadi gelin oraya hep birlikte girelim. Şimdi burada biraz ayna var ya, size <laughs> odamın bütün dağınıklığını falan göreceksiniz. Evet arkadaşlar. Bu kısımda üstte gömlekler var. Altta şöyle göstereyim size. Altta da ne kadar düzenli bir insanım. Burada dışarı giderken giydiğim sivetler, kazaklar var. Burada bir rivayette evlenme teklifi alacağımı düşündüğüm için hazırladığım kombinler var. En altta da mevsimlik trikolar, yani böyle ince olan trikolar var. Önce şu gömleklerle başlayalım. Çünkü ben böyle yazın bile gömlek giymeyi çok seviyorum. Yani giymesem bile belime bağlamayı, omzuma atmayı, o böyle hani yaz akşamları soğuk oluyor falan, o hissiyat seviyorum. O yüzden bayağı zor bir geçecek. Şimdi beyaz gömlekleri bunu bırakıyorum. Evet, bunu da Mango'dan almıştım. Şöyle kenarları fistolu. Bayılıyorum buna ama ben bunu sadece çekim için almıştım. Böyle kolları hafif bir kısa. Çekim için almıştım. Kolye çekimleri yaparım diye. Daha sonrasında hiç giymedim. Açıkçası bu biraz dekoltesi beni rahatsız etti. Çok böyle şey yapamadım. Ama hiç giymedim. Sadece bir kez çekimde giydim. Bu da gidiyor. Çok cropları giyiyorum. Renkli gömlekler geçen sene çok modaydı. Şu an hangi rengini nasıl ayırt edeceğimi bilmiyorum. O yüzden bunları geçiyorum. Ama mesela şu kaz ayağı gömleğimden vazgeçebilirim. Bu çok basic bir parça ama artık ben kaz ayağı deseni görmek ay, istemiyorum. Tın tırın. Yine bence çok güzel bir gömlek. Şöyle e, dantel detaylı. Ama benim bir tane çizgili şeyim var ve o beni idare eder. O yüzden bunu da satışa koyacağım. Bu tişörtüme bayılıyorum. Gerçekten. Bir saniye. Efendim abla. İyi, ne yapalım? Ben video çekiyordum, sen. Canınız mı sıkıldı? He, iyi bari. Ufak bir telefon arası. Bunu çok seviyorum. Bu kalsın.
Bu, bu bir, bu bir gurur arkadaşlar. Bu bir gurur. Ben normalde Galatasaraylıydım fakat erkek arkadaşım beni Fenerli yaptı. Bir forma uğruna kandırdı. Böyle bana hediye bir forma almıştı. Bunu tabii ki de vermiyorum. Tüm kıyafetler şu an burada. Yerde. Bakın. Bunlar askılarda var. Şuradakiler var. Allah'ım şu havlu. Neyse, son partimiz kaldı. Hadi. Bunlar var ya, hepsini çekmek ayrı bir dert. Bu montlara var ya, bu montlara dolap yetmiyor. Yetmiyor, yetmiyor. Bu montlara dolap yetmiyor. Daha yani aşağıda, burada bir, yani bir sürü var. Neyse, şimdi biz şöyle yapalım. Abi nasıl ayırayım ki ben bunu? Tamam, şuradan başlayalım. Bunu ben Mango'dan almıştım. Şöyle diz altı bir elbise. Bence çok güzel, çok hanım hanımcık ama benim yaşım için biraz fazla. O yüzden Zara tulumum. Bunu da Eslem giyer. Mesela Eslem bunu giymez. Bu ceketimi çok seviyorum. Aşırı günlük böyle bir dokusu var. Bence hala çok güzel ama bakın bir dakika giyeceğim. Hatta sizi ben birazcık daha böyle uzağa alayım. Yani bunu giy, aynı bir şekilde beyaz tişört, altında bir tane kot, böyle bir kalın bot. Ama yani ben bunu bahar döneminde çok giyeceğimi düşünmüyorum. Ya da giyer miyim acaba? Ama bugün bunu giyebilirim ya. Bir dakika, neyse bunu şey yapacağız, düşüneceğiz. Bu ceketimi giymem. Yani bunu da böyle ekoseli bir şey. Arkası dantelli. Bu da güzel ama. Aa, bunun bir şeyi var ama. Bunun bir kombini var, veremem. Ben bu ceketi bırakacağım. Çünkü bu ceketi kullanacağımı düşündüm bahar döneminde. O yüzden ceket kalsın. Evet, şurada deri bir ceket var. Onu hiç giymedim. Aslında bana kalsa ben bunu satarım. Yani gerçi çok seviyorum ama e, bunu Eslem'in sonradan da giyeceğini düşünüyorum. O yüzden bu kal- kalabilir. Bazı bıraktığım ürünler hani kullanacağım kadar, yani mesela kazaklarda çok azalttım ama bunları da o kadar azaltamadım. Çünkü ben bu, yani gitsem bile Estoş'un kız kardeşimin giyeceği ürünler. O yüzden çok onları satmama gerek yok. Ki zaten baharda da böyle çok fazla şey ürünler giyiyorum işte. Kat kat yani. Mesela montlar falan da belki montlarda da bir ayrım yaparız aşağı katta. Ama bu videoda gösterir miyim ondan emin değilim <laughs> açıkçası. Ama şu an size odanın son halini bir göstermek istiyorum. Bak şimdi bunları Şimdi bunları şöyle bir şey yapacağız. Ee, dolap hesabına yükleyeceğim. Bu üst giyim olduğu için üstüme giyip üstüme giyip çekeceğim. Birlikte dolap hesabını deneyerek üstümüzde e, göstereyim sizlere de birkaçını. Tabii ki de hepsini giyip gösterme gibi bir şansım yok. Şununla başlayalım. Belki fikrimi falan değiştirdiğim olur ama yani bahar döneminde
Kardeşim de satılık.
<laughs> Yağmurluk diye mi geçiyor?
Böylesin.
Ne yazdır? Gerçekten bu işin en zor kısmı dolaba yüklemek. Karar vermesi hiç böyle değil ama dolaba yüklemek çok zor ya. Bence şimdi videoyu burada sonlandırayım. Biz bir ablamlara gidelim, bir çay içelim. Ee, şimdi küçük bir ara. Kocaman merhabalar. Şimdi e, bu videonun üzerinden epey bir zaman geçti. Ben bu videoyu nişanlanmadan önce çekmiştim. E, o arada da tam da böyle şey yapamadım, koşturamadım. Dolabımdan da anlayacağınız üzere inanılmaz derecede satış yaptım. Çok güzel böyle geri dönüşler aldım ve hani hakikaten hiç giymediğim ürünler çok e, iyi ihtiyaç sahibi insanlara gitti. E, şimdi son iki tane ürünüm var. Bunlar da satıştaydı. Bu e, hiç size göstermediğim keten bir gömlek, böyle Lacoste'tan. Ben bunu bayağı önce almıştım. E, çok da severim ben keten kumaşını ama e, dediğim gibi artık gidiyorum. Yazında buradan hiçbir şey götürmemeyi planlıyorum. O yüzden artık e, yeni sahibine kavuşabilir. Keza bu da aynı şekilde. Hakikaten inşallah güzel bir yere gider. Alan insan güle güle kullanır. Hep söyledim. İhtiyaç sahibi, sahibi birine verirken de ne olursunuz temiz, pak kıyafetlerinizi verin. O tarz lekeli, yırtık ürünlerinizi nasıl ki siz giyemiyorsanız başka bir insan da giyemez. Bu tarz siparişlerinizde ütüleyin, temizleyin. Şimdi göreceksiniz güzel de böyle bir paket, bir poşete koyun. Öyle gönderin. Şimdi bu iki tane kargolayalım, paketleyelim. Bu videoyu artık burada kapatırım. Yani kargoladıktan sonra muhtemelen. Ee, yeni ürünleri yükleyeceğim. Eğer bu seriyi sevdiyseniz bir de bunun yaz versiyonunu yapalım. Ne dersiniz? Eğer bu videoyu sevdiyseniz videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve aşağıya da yorumlarınızı bırakmayı unutmayın.